Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında R A M S Başakşehir'e konuk oldu. Başakşehir Fatih Terim Stadında oynanan maçı hakem Atilla Karaoğlan yönetti. Maç iki ila bir Galatasaray üstünlüğüyle sona erdi. Sarı Kırmızılı ekip bu skorla puanını yirmi beş yaptı. Sane duble yaptı, Sarı Kırmızıların golleri Sane'den geldi. İstanbul Başakşehir'e iki gol atan Sane, Ağustos iki bin yirmi üçten, Werder Bremen Bayern Münih, bu yana duble yaptığı ilk deplasman maçını oynadı. Başakşehir'in tek golü ise Shomurodov kaydetti, iki önemli isim oynamadı. Galatasaray'da Davinson Sanchez kart cezası, Wilfried Singo ise sakatlığı nedeniyle forma giyemedi. Maçtan öne çıkan dakikalar, bir maç başladı, on beş Galatasaray'da Eren Elmalı sarı kart gördü. otuz beş Abdülkerim Bardakçı'ya sarı kart çıktı, otuz yedi sarı kırmızılı ekip otuz yedi dakikada beş sarı kart gördü, Günay Güvenç ve Kaan Ayhan sarı kart gördü. kırk beş artı üç Galatasaray, Sane'nin golü bir ila sıfır öne geçti. İkinci devre, kırk yedi R A M S Başakşehir, Muhammed, Ömer Ali, Duarte, Opoku, Operi, Kaluzinski, Deniz, Crespo, Kemen, Harit, Shomurodov. Galatasaray, Uğurcan, Sallai, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, İlkay Gündoğan, Torreira, Sara, İlkay Gündoğan, Barış, Sane, Icardi, Nuri Şahin ile Okan Buruk.